Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu müminde iki haslet asla toplanamaz. Yani iki özellik vardır ki iki özellik bir müminde, iki nitelik bir müminde bulunmaz. Bunlar nedir? Bununla ilgili Efendimiz hadisi ve an Ebi Sa'id Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haslatani la tectemi'ani fi müminin. Nedir onlar? El buhlu ve su'ul huluk. Ahracehu Tirmizi ve fi senedihi da'fun. Ebu Said el-Hudri Allah ondan razı olsun. Rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İki haslet vardır ki müminde bulunmaz. Nedir onlar? Cimrilik ve kötü ahlak. Cenab-ı Hak ikisinden de bizi korusun ve muhafaza eylesin. Bu hadisten çıkarılan hüküm. Hadis iki hasletten yani iki kötü huydan sakındırmaktadır. Bunlar insanın kadrini düşüren, fayda görmesine engel olan ve ona kötülük getiren iki sıfattır. Yani bu iki sıfat müminin değerini bitirir ve o mümin insanın kadrini düşürür ve o mümine daima kötülüğün kapısını açar. Cimrilik iyilik yapmaya engel olur. Kötü ahlak ise halka eziyet verir. Cimrilik demek nedir? Cimrilik iyiliğe engeldir. Kötü ahlak müminlere eziyettir. Allah Allah. Müminde bulunmaz bu iki sıfat ifadesi yorumlarak, yorumlanarak bundan kastedilen şeyin kamil iman olduğu söylenmiştir. Yani bir insanda cimrilik varsa, kötü ahlak varsa imanı daima noksandır ve hiçbir zaman imanı kemale ermez bu iki sıfatı terk etmediği müddetçe. Bazıları ise Bu ifadeyi imanın tamamen olmaması şeklinde yorumlamışlardır. Bu çok tehlikeli bir yorumdur. Bazıları diyorlar ki bir insanda cimrilik varsa, aynı insanda kötü ahlak varsa, yani müminleri daima eziyet ediyorsa imanı tamamen gider. La havle ve la kuvvete illa billah. Onlara göre bu iki sıfattan kastedilen diyor son hadleri ve süreklilik arz etmeleridir. Tabii ki yorum devam ediyor. Diyor ki daima cimrilik yapan, daima kötülük ahlak yapan, cimriliğin devamısı, devamı, kötü ahlakın devamı insanı, insandan imanı selbeder, imanı götürür. Oysa doğru olan yorum birincisidir. Yani iman götürmez diyelim, belki imanı hiçbir zaman kamil olmaz, o iki sıfat terk etmediği müddetçe. Buna benzer ifadeler şeriatın naslarında pek çoktur. Bu ifadelerde iman ve mümin zikredilmiş ve bunun bunlarla kamil manası kastetmişler. Ve bazı alimler diyorlar ki bu iki sıfat birisinde varsa kamil imana sahip olmaz. Bazıları diyor ki eğer bu iki sıfat o insanda devam ederse netice imanı tamamen götürür. Hadisin iki haslet vardır ki şeklinde başlaması dikkat çekmek için olup niteliğin daha da kuvvetlendirmek için müminde bulunmaz İfadesi zikredilmiştir. Her ne kadar kötü ahlaka dahil olsa da cimriliğin özellikle zikredilmesinin sebebi daha çok önemsenmesi ve kaçınılmasıdır. Çünkü cimri kişi, kişi insanlardan, çünkü cimri kişi insanlardan, Allah'tan ve cennetten uzak, cehenneme daima yakın olur. Demek ki cimrilik ve kötü ahlak eğer insanda devam ederse insanı cennetten uzaklaştırırlar, cehenneme yakın ederler. Bir, hadis cimrilikten şiddetle sakındırmakta. Hadis diyor ki, ey mümin, sen asla cimri olamazsın. Cimriden sakın ve uzak dur. Çünkü neden? Özellikle cimrilik zikredilmiş ve kötü huylardan ayrılar, sayılarak sakındırılmıştır. Özellikle cimrilik nedir? Diyor kötü huylardan sayılarak. Yani cimrilik nedir? Kötü huyun ta kendisidir. Bu birincisi. İkincisi, kötü huylardan şiddetle sakındırılmaktadır. Çünkü kötü huylar imanın zıttıdır. Yani bir insanda iman varsa kötü huy olmaz, kötü huy varsa iman olmaz. İkisi birbirine zıttır. Münafıkın alameti üçtür.
E o münafıkın alameti üç olduğu için yani onda hiçbir zaman kamil iman tecelli etmez. Münafıkın alameti üçtür şeklinde başlayan bin dört yüz seksen iki numaralı hadiste geniş açıklama yapıldı. Oraya bakabilirsiniz. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el-Fatiha.